Betül, günün ikinci hissesi Koç Holding'ti.
Tabii ki Koç Holding'e hemen bakalım. Bir donma oldu ama umarım yansımıştır.
Yok, bir sıkıntı yok.
Bir problem yok.
Aynen, şu an ekranın gözüküyor.
Tamam. Tamamdır. 2023 itibariyle burada volatilitenin oldukça yüksek olduğunu takip ettik. Aslında 4. çeyreğe dair beklentiler de zaten pozitif beklentilere sahip bir şirket. Aynı zamanda 2023 yılı itibariyle de holding tarafındaki bilançoların ön plana çıkmasını bekliyorduk ve burada holdingler arasında Koç Holding'in beğendiğimizi raporlarımızda da sık sık değerlendirme raporlarımızda da dile getiriyoruz. Videolarımızda da dile getiriyoruz. Burada dün itibariyle yukarı yönlü ivme korunuyordu zaten ancak zirve seviye 89-90 seviyesine taşındı. Dün endeks en büyük katkı verenler arasında 3. sıradaydı Koç Holding. Aynı zamanda bugün baktığımız zaman da sınırlı oranda kar realizasyonlarıyla karşılaştığını görüyoruz. Şu an için 1.30'luk bir geri çekilmesi söz konusu. Burada geri çekilmelerde fark ettiyseniz burada yükselen trend kanalı var. Burada yükselen trend kanalının üst bandı 86-74 seviyesinde bulunuyor. Eğer tekrar kanalın içine bir dönüş yaşanacak olursa 86-74 seviyesi, yanlış telaffuz etmeyeyim, 86-74 seviyesinin altına tekrar bir sarkma yaşanacak olursa 85-35 devamında 81-30 seviyeleri gündeme gelebilir. Ancak dediğim gibi yükselen trend kanalını dün itibariyle yukarı yönlü kırdı. Tekrar burada ivme artışı kaydediyor. Zirve seviye her ne kadar yenilenmiş olsa da önümüzdeki dönemde hem endeksteki fiyatlama hem de kendi iç dinamiklerindeki herhangi bir haber akışı hisse üzerine pozitif etki yaratabilir. Burada biz yukarı yönlü ivmenin önümüzdeki dönemde de devam edeceğini düşünüyoruz. Eğer zirve seviye 89-90 seviyesi aşılacak olursa pivot seviyelerine göre 93-80 ve 96-73 seviyesi önümüzdeki süreçte takip edeceğimiz direnç noktaları olacak. Ancak tek bu realizasyon gerçekleşecek olursa ve 86-74 seviyesinin altına bir geri çekilme yaşanacak olursa ne olur? İsterseniz ona değinelim. Dediğim gibi biraz önce 85-35 ve 81-30 yatay trendde kısa vadede izlediğimiz destek noktaları.
Tabii.
Ancak 81-30 seviyesinin bir altına geri çekilme yaşanacak olursa burada 50 günlük ortalamanın bulunduğu 76-62 seviyesi kritik olacak. Önümüzdeki dönemde hem buradaki gündem önemli olacak fiyatlamalar açısından, yurt içindeki gündem. Her ne kadar burada geri alım programları, yatırım kararları hisseler üzerinde pozitif etki yaratsa da önümüzdeki süreçte herhangi bir gün içerisinde gelebilecek negatif bir haber akışı bu tarafta da kar realizasyonları sebep olabilir. Ancak dediğim gibi holdingler tarafında pozitifiz ve özellikle holdingler açısından Koç Holding'i beğenmeye devam ediyoruz.
Peki, böylelikle günün hisse analizi yayınlarımızın da sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum Betül.
Rica ederim. İyi seanslar dilerim.
Evet, yayınlarımız devam ediyor. Yarın sabah da bilanço analizi yayınımı olacak Turkcell'le ilgili ve tabii ki yarın saat 2 ile 2.30 arasında Mesut Bey'le sizlerden gelen soruları cevaplıyor olacağız. Kaçırmamanız için kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.